Sevgili arkadaşlar, ben sizin gibi paydaşlardan biriyim. Bu toplantı uluslararası çevresel etki değerlendirme raporu hazırlarken yapılması gereken toplantılardan birisidir. Çevresel etki değerlendirme raporları yapılmadan önce bu çevrenin bütün paydaşları ile olup biteni görüşecektir, onların görüşlerini alacaktır. Eğer pozitif yönde bir karar alınırsa yürüyecektir. Pozitif yönde karar alınmazsa bu iş, bu proje durur. Bu Amerikan sisteminde böyledir. Avrupa sistemini bilmiyorum. Şimdi bugün ben size bir olayı anlatayım. Bazı hemen serpiştireceğim, ben kısa konuşmak istiyorum. Biyolojik arıtma tesisi Bursa sanayisinde kuruldu. Çevre İl Müdürlüğü çok güzel rapor verdi. Denetleme gidildiğinde fabrikanın atıkları olduğu gibi giriyor, olduğu gibi çıkıyor. Bugün bizim sosyal hukuk devletinde vatandaşını korumak isteyen devlet maalesef bu kontrolü yapamıyor. Ben paydaş olarak ben bir kere bir öneride bulunacağım. Bu fabrikanın bir kere öncelikli olarak şu mevcut fabrikanın bugünkü şartlarda çevresel etki değerlendirme raporu hazırlanıp değerlendirilmesi lazım. Bunun da e, bağımsız bir kuruluş tarafından denetlenmesi lazım. Bir kere bunu kabul edelim. Paydaş olarak burada kimleri ilgilendiriyor? Çevre mühendisleri dispersiyon olayını bilmezler. Ben kusura bakmasın çevre mühendisi arkadaşım, programlarında yoktur. Ben nükleer mühendisim. Atom bombasının nerelere kadar gideceğini hesaplamasını bilirim. Aynı şekilde baca gazlarının da nerelere kadar gideceğini bilirim. Bugün Karacabey köylüleri, Kapıdağ, Gönen,
Edremit köyleri.
Gaz Dağı'nın Gaz Dağları, bütün bunlar paydaştır. Yalnız hükümet organlarının karşısında durabilmek için bütün belediyelerin harekete geçmesi gerekir. Şimdi sevgili çevre mühendisi arkadaşım size sundu. Siz yeni kurulacak fabrikayı, fabrikanın atıklarıyla uğraşıyorsunuz. Öncelikli olarak şu fabrikadan oradan geçerken arabanızın içindeki gazı kokladığınızı kabul edelim. Bir kere bunun da mücadelesine başlamalısınız. Şimdi burada gördüğünüz gibi havaya dağılan Azot bileşikleri vardır. Ben o azot bileşiklerinin kimya mühendisi olmadığım halde benim öğrencilerim çok güzel nitrik asite nasıl dönüştüğünü bilirim. Buradan çıkan demir oksit, şey kükürt oksitlerin bacadan çıkınca nasıl sülfürik asite dönüştüğünü boğazınızda bilirim. Asit yakıcıdır. Hücre, hücreleri yakar, hücre dengesi bozulduğu zaman da kanser olursunuz. Bugün bir de şunu sorgulamanızı isterim. Bağfaş fabrikasına emekli olanların kaç tanesi hayattadır, kaç tanesi vefat etmiştir? Şimdi ben teknik konulara girmek istemiyorum. Ben mühendisim, bir mühendislik mimarlık fakültesi, aynı zamanda çevre mühendisliği bölümünde yönetmiş bir adam. Sizlerin sorgularken, bir araya gelirken bunları göz önüne almanız lazım. Bu asitler belli bir saatten sonra pahalıya mal olduğu için tesisler, arıtma tesisleri, maalesef fabrikalar bugün Türkiye'de, gerçi diğer uluslarda da öyle, yüzde yüz kar etme amacıyla hareket ediyorlar. Toplum sağlığını ön planda tutmuyorlar. Eğer toplumun sağlığı yoksa endüstriyel kuruluşlara ne ihtiyaç var ya? Endüstriyel kuruluşlar topluma hizmet eden kuruluşlardır. Aynı zamanda patron da kazanır. Bu bir vesiledir. Bunu kabul ediyorum. Ben sadece teknik konulara girmeden konuşmalarınızı bu yöne doğru götürürseniz memnun olurum. Çok teşekkür ederim.